Var ya bugün. Bir Madara olduğu falan izleyeceğim. Daha da videom yok. Bir sohbet muhabbet falan yapıp bir de Instagram falan takılırız ya. Abi çok iyisin abi abi abi. Eyvallah. Sağ ol. ZeuSidious F mi? Ne oldu lan yine? Oğlum bak ZeuSidious F falan da şimdi Twitch Felix. Bakalım baba. O nerede oğlum? Instagram'ında yokmuş. Twitch Forex. ZeuSidious BBL'den ayrılmış diyorlar hocam. Ne iş?
Size haberini vereyim. Hani ben bunu ilettim. Yani henüz sonuçlanmış bir süreç değil. Biraz kendi başıma, evet hani böyle bir şey. 2018'den beri Big Boss Life'ın 2019'dan beri ya da galiba emin değilim ama çok uzun süredir bünyesinde bulunuyorum. Çok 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 güzel anlarım oldu. Çok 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 farklı tecrübeler
Siyok'tan hoş geldiniz hocam. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz.
ve çok yaşayamayacağım hayat tecrübeleri yaşadım. Ama artık hani
Amına koyayım bu sefer harbi tam dağılıyoruz galiba ya.
bunu bitirmenin daha doğru olacağına karar verdiğim bir döneme geldim. Bu nedenle kendi ayaklarım üzerinde durmayı deneyeceğim. Bunu yapabilecek kadar büyük bir hacmim yok. Umarım ya bunu başarabilirim. Bundan önce yani en son kendi kanatlarımla uçtuğumda <laughs> 25 yaşında, 26 yaşında falandım. O yüzden benim için böyle bir durum oldu. Çok fazla bu konuyla ilgili konuşmaya da gerek yok. Benim üzerimde emeği geçen herkese yani bilahare ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bu kadar yani çok fazla hani bu konuyu dillendirmeye,
Büyüt şunu. Neyi büyüteyim amına? GTA 5'teki RP mi izleyeceksin? Ne izleyeceksin amına koyayım?
soru sormaya, konuşmaya da gerek yok. Sebebi de anlattığım gibi.
<laughs> Allah Allah.
Geçiş döneminde de evet reklamları işte
<laughs> Al izle amına koyayım. Al.
111 1024.
biraz
Bak şey LSD falan bir şeyler diyor da.
biraz hani bunları kurcaladım.
İhbar hattına yöneliyorum.
Öyle.
İhbar attı. Oğlum burada var ya. Yani hayırlısı olsun baba. Herkesin hakkında hayırlısı yani. Yani burada hani aa sen BBL'den ayrıldın amına koyayım falan da olmaması gerekiyor burada da yani. Herkesin hakkında hayırlısı baba. Ne diyelim yani. Vallahi. Tuğkan abi bugün GTA giriyor. <laughs> Ne yapayım? O helal olsun Tuğkan abi. Bugün GTA girmiyor. Helal olsun baba. Vallahi billahi. Sen. Baba abi yani.